Ücretli öğretmenlerimiz büyük bir mağduriyet yaşamaktadır. Maalesef bu öğretmen arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin eline geçen ücret ortalama 25 saat derse giren bir öğretmenimiz için söylüyorum 20.000 TL'yi dahi bulmamaktadır. Hızlıca bir düzenleme yapılmalıdır ve en azından bu öğretmenlerimizin ders ücretleri 2 katına çıkartılarak en azından öğretmenlik maaşının 3'te 2 seviyesinde bir gelire kavuşturulmaları gerekmektedir. Ya da tekrar vekil öğretmenlik uygulaması devreye sokularak ücretli öğretmenlerimizin mağduriyeti giderilmelidir. Ve yine ücretli öğretmenlerimizden belli bir yıl aralıksız görev yapan ve belli ders saatini dolduran öğretmenlerimize de sözleşmeli öğretmenler için ayrılan kadronun dışında ayrı bir kadro verilerek bu öğretmenlerimiz de kadrolu bir şekilde eğitim camiamıza kazandırılmalıdır.